Really needs to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah, about to see.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saçım nasıl olmuş şöyle göstereyim. <laughs> Böyle bir şey yaptım. Küpelerim bu arada normal eski küpelerim, böyle taktırdım önceden, derlettirdim küpeler. Ojelerim de var. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün videoda ne yapıyoruz? Tik tok hayat hileleri çekeceğiz. Birkaç tane buldum ve yapacağım. Hatta bunun part 1, Tik tok hayat hile part 1. Bunun belki part 2'si, 3'ü, 4'ü de gelir bilmiyorum. Yemek hileleri de çekeceğim. Tek renk pembe bileklik videosu gelecek şöyle. Ya bilmiyorum, ona da gelecek. Ama ilk başta bugün ne yapıyoruz? Tik tok hayat hileleri part 1 çekiyoruz. Birkaç tane buldum. Onları yapacağız şimdi. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hilemiz. Bunun tabii şarj aleti ve telefon lazım. İşte burada priz var. Bunu ne yapıyoruz? Mesela telefon mesela yerde durmuyor da priz çok mu havada? Bunu böyle takarak dolayarak ayakta duruyormuş. Deneyelim o zaman. Yani şu duşunu koyacağız. Bunu şöyle oluyormuş herhalde. Şöyle. Ben tam yapamadım. Şöyle. Şöyle bir şey olacak ama ben yapamadım. Evet arkadaşlar, yaptık. Oldu. Böyle oldu. Şurasını takmayı unutmuştum. Şimdi denedim ve oldu. Bu başarılıydı. Evet arkadaşlar, sıra ikinci hilede. Bu hilede bir saç düzleştirici, bir de bir fiş. Ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi görürsünüz. Bunu şimdi hemen gel. Bunu biz bir takalım. Takalım bunu biz. Arkadaşlar bu hilede ne oluyor? Bakın derecesini şöyle 230 en yükseğine getirdim. Fişi bunu yapınca fiş sipsiyah oluyor. Deneyelim mi? Deneyelim. Şöyle bakalım. Yapıyorum. <gasps> Arkadaşlar ben yanar diye düşünüyordum ama yanmadı. Bakın. Öbür tarafta şöyle denemek istiyorum hemen. Şöyle devamını getirelim. Wow arkadaşlar. Bunu ne için yaptığımızı... Aa, iki renk oldu. Üstü mor, altı siyah. Bu hile başarılı. Arkadaşlar sıra geldi üçüncü hilemize. Üçüncü hilemiz, tabi bunu birçoğunuz biliyordur ve birçok kişi görmüştür. Bir kitap veya defter, farklı normal bir kağıt da olur. Fosforlu kalem, limon ve kulak çubuğu. Bunlarla ne yapılacak derseniz birazdan gözüne malzeme alıp gelelim. Evet arkadaşlar, malzememiz burada. Gösterelim. Yapacağımız tek şey bir defterde açalım şöyle. Buraya ve bir fosforlu kalem. Şurada da yazıyor zaten fosforlu kalem. Bunu şöyle bir çizgi halinde getireceğim. Şöyle bir dakika. Tam şöyle.
Bunu şöyle boyadım. Belli oluyor mu? Arkadaşlar ve bir kulak çubuğu ile bir limon. Hiç denemedim. Ve şimdi bunu buraya aslında batırıyorsunuz. Suyu iyicene buna geliyor. Evet. Bayağı şey oldu. Bunu silince bu fosforlu kalem gidiyormuş. Eğer yanlış yazdıysanız evde gelip de silebilirsiniz. Yani bakın. Ha, gerçektenmiş. İnanmıyorum. Bak yeni aldım. Gördünüz mü? Yeni aldım defter. Arkadaşlar bunu bir kapatalım. Arkadaşlar böyle bir test kitabım var. Buna da ben daha önceden yazmışım. Yazmıştım bulabilirsem. En sondaymış. Arkadaşlar gerçekten daha önce yazdım. Hiç şimdi yazmadım. Daha önce yazdım. Bir de bunu denemek istiyorum. Acaba bunu olacak mı? Bunu yeni, bu da daha önceden. Hatta ben bu videoyu arkadaşlar daha önceden düşünmüştüm. Ne yaptım? Ne yaptım? Bunu daha önceden bayağı düşündüm. Arada kaç gün? 4-5 hafta bir ay falan geçti. Bunu da 5 ay öncesinde yapmıştım. Bunu da denemek istiyorum. Çünkü aklımda böyle bir video vardı ve kanal açacağım diye bir şey yapacaktım zaten. Bunlar şunlar eski. Şunu en belirgin yapalım. Oluyor. Gerçekten bak bunu da yaptım. Hatta şunu da yapmak istiyorum. Şunu da yapacağım. Tamam, işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. O zaman 3. hilemize geçelim. Arkadaşlar yanlış söylemişim. 4. hilemize geçelim. Arkadaşlar hep yanlış söylüyorum. 5. hilemize geçeceğiz. Arkadaşlar bu 5. hile çok süper. Gerçekten bayılacağınız çok süper bir hilemiz var. Arkadaşlar bu 4 mü oldu 3 mü? Birinde pili takmıştık. Evet. İkincisi bu oldu. 3 o. 4 oldu. Ben o zaman yanlış hatırlıyorum. Arkadaşlar bu video için gerekli olan ne? Bir kedi, evde kedi varsa bir de bant. Hadi onu görelim. Arkadaşlar bir bandımız işte. Bant. Bunu ne yapacağız? Keseceğiz. Küçük keseceğiz. Yere şöyle yere koyacağız. Ve kedilerimiz şu an uyuyor. İkisi de Patik ve Rengiş. Onları ayaklarını takınca kediler böyle durduğunda böyle havaya kalkıyormuş. O zaman deneyelim. Evet arkadaşlar kedimizi aldık. Rengişim. Şimdi bakın arkadaşlar bantlar gözükmüyor ama bu korkunç. Geçen biz bunu denemiştik. Arkadaşlar yapıyorum. Aa böyle. Arkadaşlar böyle oluyormuş. Ay. Tamam kızım, tamam. Tamam arkadaşlar biz öbüründe görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şimdi paticikler. Onu da deneyelim. Bak şimdi.
Oldu. Ay tamam. Tamam bir dur. Arkadaşlar sıra 5. hilemizde. 5. hilemiz. 4 kez bunu takıp çıkartıp takıp çıkartıp şarj oluyormuş. Hiç inanmadım. Deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu benim telefonum değil, Erdem'in telefonu. Ben şu an kendi telefonumdan çekim yapıyorum. Dur bir dakika. Hangisiydi? Ha şu. Hatta şöyle tam göster. Tam burası ve burası gözüksün. Buraya da gözüktü. Bak arkadaşlar azıcık uzağa git. Şimdi 4 kez hatta siz de bunu görün. 1, 2, 3, 4, 5.
Netleşmiyor.
Bakın.
Bak.
Olmadı.
Arkadaşlar.
Olmadı. Bir daha deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir. <laughs> Olmuyor. Demek ki bu şarjda mı kalacak?
Arkadaşlar biz bunu bir yapalım. Arkadaşlar oldu. Bir daha deneyelim.
Benim.
Şöyle kapatayım. Oldu, biz kapattık mı oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta 5 yaptık. Bakın bak şarjı değil ve oluyor, görüyor musunuz?
Oluyor.
Ama sonradan gidiyor. Bu hile de başarılı. Arkadaşlar 6. ve son hilemiz. Arkadaşlar gerekli malzemeler yumurta ve normal telefon flaşı. Malzemeleri alıp gelelim. Evet arkadaşlar üstüne bıçakla kestik. Bunu şimdi boşaltıyoruz. Ama olmuyor. Oluyor aslında, oluyor. Arkadaşlar bunu bir boşaltıp gelelim. Evet arkadaşlar boşalttık, içinde yıkadık. Şimdi daha güzel. Bunu açıyoruz şöyle. Flaşını açıyorum. Evet flaşını açtım. Bir dakika bunu gösterelim. Şimdi ışığı bir kapatalım. Evet süper ve çok güzel oldu. Artık şu aşağıdan çek. Evet sanki içinde böyle bir şeyler var. Dur şöyle yapayım. Hı. Çok güzel oldu.
Gece lambası.
Evet gerçekten çok işe yaradı. Arkadaşlar bu TikTok hileleri buraya kadardı. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim ya. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.